Herkese selamlar arkadaşlar, ben Alihan. Bugün sizlerle birlikte G T A Online'da haftalık bültenle karşınızdayım. Evet, vakit kaybetmeden isterseniz bültenimize başlayalım. Bu haftaki Diamond Casino Oteli'nde bulunan podyumdaki aracımızın markası Autarch. Araç gerçek hayattaki Scuderia Cameron Glickenhaus S C G sıfır sıfır üç adlı modelli araçtan esinlenilmiş bir araç. Normal satın almaya kalkarsanız bir nokta dokuz yüz elli beş milyon dolar gibi bir ücreti bulunuyor. Ancak bu hafta her gün Diamond Casino Oteli'ne gelip burada bulunan çarkı çevirerek ya bu aracın ya da çok daha farklı ödüllerin sahibi olabilirsiniz. Gelelim bu haftaki Car Meet bölgemizde bulunan Prize Royale Challenge'ımıza ve ödülümüze. Bu haftaki ödül aracımızın markası Torero. Araç gerçek hayattaki Lamborghini'nin Countach adlı modelli aracından esinlenilmiş bir araç. Normalde satın almaya kalkarsanız dokuz yüz doksan sekiz bin dolar gibi bir ücreti bulunuyor. Ancak bu hafta dilerseniz bu araca ücretsiz bir şekilde sahip olabilirsiniz. Bu aracı bu hafta ücretsiz bir şekilde sahip olabilmek için yapmanız gereken şey ise Street Race yarış türünü üç gün boyunca her gün oynamalı ve bu yarışları da ilk üçte tamamlamanız gerekiyor. Bu kriteri karşıladığınız takdirde üçüncü gün sonunda şu an ekranda gördüğünüz menü seçeneklerine gelerek bu aracı buradan ücretsiz bir şekilde alabilirsiniz. Gelelim bu haftaki Luxury Autos'ta bulunan araçlarımıza. İlk aracımızın markası Osiris ve ikinci aracımızın markası ise Jester R R. Dilerseniz bu hafta bu Luxury Autos'a gelerek bu araçları inceleyebilir ya da dilerseniz satın alabilirsiniz. Gelelim bu haftaki Simeon'un showroom'unda bulunan araçlarımıza. İlk aracımız sekiz yüz on bir, ikinci aracımız Sultan R S Classic, üçüncü aracımız Ignus, dördüncü aracımız Sugoi ve beşinci aracımız ise Champion. Dilerseniz bu hafta bu Simeon'un showroom'una gelerek bu araçları ücretsiz bir şekilde beş dakika boyunca deneyebilir ya da dilerseniz satın alabilirsiniz. Gelelim bu haftaki oyunumuza yeni eklenen içeriklerimize. Bu hafta oyunumuza Downtown Cab Co yani taksicilik görevleri eklenmiş durumda. Oyundayken şu an ekranda gördüğünüz taksi işaretine gelerek buradan bu görevlere başlayabilmeniz mümkün. Görevleri kısaca özetlemem gerekirse taksicilik yapıyorsunuz arkadaşlar oyunda ve bunu istinaden de para kasabiliyorsunuz. Bu görevlerle alakalı daha detaylı rehber videosu önümüzdeki günlerde kanala gelecek. Gelelim bu hafta oyunumuza eklenen bir diğer yeni içeriğimize. Bu hafta oyuna taksi ve Brickade altı çarpı altı aracı oyuna eklenmiş durumda. Bu araçları Warstock Cash and Carry web sitesinde bulabilirsiniz. Taksi satın aldığınızda kendinize ait bir taksiniz oluyor ve bu taksinin içerisinden taksicilik görevlerine başlayabilmeniz mümkün. Brickade altı çarpı altı aracını zaten First Dose görevlerini tamamladığınızda ücretsiz bir şekilde elde edebiliyoruz. Ancak Rockstar Games bu şekilde görevlerle uğraşmayıp direkt satın alma seçeneği de eklemiş durumda. Dilerseniz bu araçları da satın almayı tercih edebilirsiniz. Gelelim bu haftaki oyunumuzda bulunan bonuslu görevlerimize. Bu hafta oyunda bulunan özel araç yarışlarında iki katlık bir bonus bulunuyor. Bu yarışları oyunumuzun duraklama menüsünden online sekmesi üzerinden Jobs, Play Jobs, Rockstar Created ve oradan da Stunt Races bölümünde bulabilirsiniz. Burada gördüğünüz Deluxo, Stromberg ve Thruster gibi araçların yarışlarında dediğim gibi iki katlık bir bonus bulunuyor. Dilerseniz bu hafta bu yarışları da yapmayı tercih edebilirsiniz. Gelelim bu hafta oyunumuza bulunan bir diğer bonuslu görevimize. Bu hafta oyunda bulunan First Dose görevlerinde iki katlık bir bonus bulunuyor. Bu görevlerde zaten bildiğiniz üzere önceki haftalarda da bonuslar bulunuyordu. Yine bu hafta da bonus getirmeyi tercih etmiş Rockstar Games. Dilerseniz bu hafta bu First Dose görevlerini de yapmayı tercih edebilirsiniz. Gelelim bir diğer bonuslu görevimize. Bu hafta oyunda bulunan Special Cargo'nun satış görevlerinde bir buçuk katlık bir bonus bulunuyor.
Bildiğiniz üzere bu görevlere ofisimize bağlı Special Cargo depolarının içerisindeki bilgisayar üzerinden ulaşıyoruz. Ve işte bu hafta bu satış görevlerini yapmak size bir buçuk kat fazla para ve tecrübe puanı bonusu getirecek. Aynı zamanda High Demand Bonus adındaki bonusta da bu hafta için bir buçuk kat bir bonus bulunuyor. Ki bu bonustan kısa bir şekilde bahsetmem gerekirse normalde yüzde iki buçuk olan bu bonus bu hafta yüzde üç nokta yetmiş beş olmuş durumda ve sunucunuzda bulunan her bir oyuncu başına yüzde üç nokta yetmiş beş bonus elde ediyorsunuz bu hafta için ve bu satış görevlerini tamamladığınızda kaç tane oyuncu varsa yüzde üç nokta yetmiş beş çarpı oyuncu sayısı kadar bonus elde ediyorsunuz arkadaşlar. Daha fazla para ve tecrübe puanı kazanıyorsunuz. Bu bonus da kısaca bu şekildeydi. Dilerseniz bu hafta bu görevleri de yapmayı tercih edebilirsiniz. Gelelim bu haftaki oyunumuza giriş ödüllerimize. Bu hafta Traditional Painted Rabbit maskesi, Rabbit dövmesi ve Zodiac hayvan dövmeleri ücretsiz bir şekilde herkese verilmekte. Ayrıca Rockstar'ın belirttiğine göre ay yeni yılı etkinlikleri kapsamında bu hafta oyuna giren herkese yüz seksen sekiz bin sekiz yüz seksen sekiz dolar oyun içi parası hediye edilecek. Tüm bu hediyeleri almak için yapmanız gereken tek şey bu hafta oyuna en azından bir kere giriş yapmak. Gelelim bir diğer haberimize. Bu hafta oyunda bulunan Gunman'daki silahlar yenilenmiş durumda. Bildiğiniz üzere bu Gunman'ın içerisindeki silahlar her hafta yenileniyor ve bu hafta da yeni silahlar eklenmiş durumda. Dilerseniz bu Gunman'ı oyunda bularak içerisindeki silahları inceleyebilir ya da dilerseniz satın alabilirsiniz. Gelelim indirimler köşemize. Bu hafta oyunda bulunan tüm ofislerde ve bunların yükseltmelerinde yüzde otuzluk bir indirim bulunuyor. Eğer halihazırda bir ofise sahip değilseniz bu hafta bu yüzde otuzluk indirimden faydalanarak bir ofis sahibi olabilir ve aynı zamanda yükseltmelerinde yine yüzde otuzluk indirimden faydalanarak ofisiniz için satın alabilirsiniz. Gelelim bu haftaki araç indirimlerimize. İlk indirimimiz Osiris adındaki araç bu hafta yüzde otuzluk bir indirim görmüş. Bir diğer indirimimiz sekiz yüz on bir adındaki araç bu hafta yüzde otuzluk bir indirimle karşımıza çıkıyor ve son olarak da Sea Sparrow adındaki araç bu hafta yüzde otuzluk bir indirim görmüş. Eğer bu araçlar arasından ilginizi çeken olduysa önümüzdeki bir hafta boyunca bu araçlara bu indirimli fiyatlarından sahip olabilirsiniz. Evet, böylelikle bu haftaki haftalık bültenimizin de sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umuyorum ki bu video işinize yaramıştır. Eğer videonun işinize yaradığını düşünüyorsanız videoyu like atıp bir de yorum bırakırsanız çok sevinirim. O zaman sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.